Selamünaleyküm dostlar. Sibirya'nın Sibirya soğuğunu yaşıyoruz şu anda. Öyle bir sis var ki görüyorsunuz içeride. Biraz iki e, havalandırmayı karşılıklı açtım. Dedim şey olsun, biraz içeri havası alınsın. O pis koku falan filan fazla şey beş on dakika çalıştırayım onları. Hayvanlar iyiler, sıkıntı yok. Herhangi bir donma da yok. Bu şekilde sevgili dostlar. Erkeklerin yeri güzeldir. Hayvan yattı mı korkmayacaksın. Erkeklerin yemi var. Şimdi görüyorsunuz. Hepsi keyif yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. İçerisi göz gözü görmüyor. Pervaneleri açtım hem o kötü koku gitsin ama bak iç oradan da nasıl içeriye alınıyor. Şu şekilde sevgili dostlar. Pervaneler yeterince açtık diye düşünüyorum. Çünkü içerideki dışarıdaki şey içeri giriyor. O yüzden ikisini hemen kapatacağım. İki dakika yetti sanırım. Sevgili dostlar. Durum ondan ibarettir. Şimdi bir çuval yem getirmemiz gerekiyor. Erkeklerinkini vereceğiz. Ondan sonra dişilerde bir çuval yem getirmemiz gerekiyor ama nasıl getireceğiz? O da başka bir mama. Erkekler nasılsınız? Erkekler. Bu şekilde dostlar. Suluklar donmamış. Hayvanlar iyidir. Şimdi biz de işimize bakalım. Bu soğukta nasıl bir tane çuval yem dışarıdan alıp getireceğim. Onu şu anda düşünüyorum çünkü çok soğuk dışarısı. Onu getirmem bile eziyet gerçekten. Bu unuttum, içeri almayı getirmeyi unuttum. Öyle olunca da şey yapamıyoruz. Bu soğukta getirmek zorundayız. Böyle olunca da gerisini siz düşünün. Hemen bir tane alayım. İçeri getireyim. Aşı yapalım. İşimize koyalım.
Bu şekilde dostlar. Hemen bir tane çuval, bir çuval yem getireyim. Erkekler birim dostlar şu anda. Bu şekilde erkekleri verdim. Bir tane yemlik. Çok soğuk içerisinde. İçerisi değil de dışarısı çok soğuk, öyle böyle değil. Evet. Oy oy oy.
Evet sevgili dostlar. Bu şekilde buradan başlayıp gideceğiz.
Sevgili dostlar, sabahki yemimizi verdik. Durum bundan ibarettir. Senin neyin var oğlum? Demek ki iyiymiş. O adam dövüşebiliyorsa bir sıkıntısı da yoktur. Erkekler şu şekilde dostlar. Oy, hava o kadar soğuk ki donduk resmen.
Dostlar, içerisi güzel oldu. Herhangi bir aşırı soğukluk da yok. İçeride tabii soğukluk ya, dışarıda eksi otuz beşlerdeyiz yine. Yani bu sene Türkiye'de rekor bizde olacak, Muş'ta olacak. Eksi otuz beş. Öyle böyle değil yani. Resmen donuyoruz sevgili dostlar. Erkekler dişilere bakalım, dişileri gösterelim. Bu şekilde. Sonuna kadar bu şekilde çekiyoruz. Bir iki dakika daha yemeğini yesinler. Ondan sonra onları kendileri baş başa bırakalım. Sevgili dostlar, yaptığınız bütün işler günler bu sabahları budur işte. Bütün yem işleri işte. Basit şeyler bunlar. Şimdi daha güzel yapacağım kendime. Harika şeyler yapacağım. Kısmet olursa. Hepsi sistir. Erkekler orada bir savaş içindeler.
Bunlar acaba kurbana kadar kaç kilo gelirler? Tanesi. Şu anda ortalama e, kilo bazlı ortalama yetmişlerdeyiz. Çift değil tabii, tek. Tek olarak yetmişlerdeyiz yani yüz kırk kilo ortalama var. Kurbana kadar yüz seksen kilo çıkarabilir miyiz acaba? Usta bize yavaş yavaş çıkalım, hayvanları kendileriyle baş başa bırakalım. Bir şekilde süpürdüler. Güzel bir şey. Tabii biz tohumlukları çıkardıktan sonra <clears throat> besiye koyacağız. Üç tane, dört tane daha burası var. Dört tane varsa sıkıntı yok. Evet dostlar. Burada biraz sıkıntı var aslında. Ee, yemlik sayısı az. Yemlik sayısı az olduğu için bazı hayvanlar sıkışıyor. Aşırı bir sıkışma oluyor. Belki de bazıları yemiyor. Onu da yapacağız. <coughs> Of, soğuktan yeminle konuşamıyoruz bile ya. Dışarı çıktık mı öyle bir sis var ki öyle böyle değil. Şimdi biraz hayvanlarımız kendileriyle baş başa bırakalım. Sonra biz çıkalım. Işıklarımızı da kapatalım. Bu şekilde. Bunlar hala yiyor. Zaten bitti artık. Bir sıkıntı çıkmaz. Sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Dost kalın, dostça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şimdi teşekkürler. Allah'a emanet olun dostlar.